Bugünkü menümüzde pirinç pilavı ve Arnavut ciğeri yapacağız. Şimdi tavamıza yeterli miktarda yağ döküyoruz. Bir çay bardağının yarısı kadar olacak şekilde. Sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Bu kadar ısı yeterli. Daha önceden sıcak suda beklettiğimiz ve süzdüğümüz 2 bardak pirincimizi tavamıza ekliyoruz. Yeteri kadar kavurduğumuz pirinçlerin üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Bu kadar tuz yeterli. Tekrardan karıştırıyoruz. Tavamızın üzerine kapatıyoruz. Az bir şey hava alacak şekilde. Şimdi suyumuz kaynadı. Şimdi ocağımızı en kısık konuma getirip kapağımızı tekrardan kapatıyoruz. Şimdi suyunu çeken pilavımızın kapağını açıp tekrardan karıştırma işlemini yapıyoruz. Tekrar kapağını kapatıp altını bu sefer komple kapatıp demlenmeye alıyoruz. Şimdi Arnavut ciğerimizin yapımına başlıyoruz. İlk önce kasaptan aldığımız, yani kasaptan küp küp ciğer almadıysanız, tam bir ciğer halinde aldıysanız ilk önce ciğerimizin zarını soyuyoruz. Sonra bıçak yardımıyla küp küp halinde doğruyoruz. Ciğerimizi kesinlikle yıkamıyoruz. Onun yerine kestiğimiz ciğerleri bir peçete yardımıyla, şöyle aldığımız bir peçete yardımıyla üzerindeki kanları temizliyoruz. Şimdi derin bir tencereye bolca sıvı yağ, yani ayçiçek yağı döküyoruz.
Bu kadar yeterli. Şimdi tavamızı yakıyoruz. Yani derin tenceremizi ocaktan yakıyoruz. Bu ısı yeterli bizim için. Süzgecimizin içerisine bir miktar ciğer koyup bu kadar ciğer yeterli. Bir miktar da beyaz un içerisine ilave ediyoruz. Ciğerlerimizi iyice unluyoruz. Ciğerimizi şimdi bir kevgir yardımıyla alıp içerisine tam ortasına ilave ediyoruz. Yaklaşık 30 saniye boyunca ciğerleri karıştırmıyoruz. Asla karıştırmıyoruz. Evet, hepsini koyduk. Şimdi 30 saniye boyunca bekliyoruz. Bu arada ocağımız en yüksek ateşte olmalı. Şimdi yaklaşık 30 saniye geçtiğinden dolayı ciğerlerimizi karıştırıyoruz. Ciğer çok çabuk pişen bir ürün olduğu için yaklaşık 2-3 dakika kızgın yağda bekledikten sonra ciğerlerimizi kevgir yardımıyla tabağımıza ekliyoruz. Şimdi tadacağımız için ciğerimizi biraz içine tuz ekliyoruz. Bir tane alıyoruz. Tadı güzel olmuş. Yemek için sabırsızlanıyorum şu anda. Şimdi kızmış yağımız üzerine bir miktar kırmızı toz biber atıyoruz. Bunu sosumuz için kullanacağız. Bir kaşık yardımıyla sosumuzu eritiyoruz. Yani kırmızı toz biberimizi burada eritiyoruz. Sonra buradan aldığımız sosumuzu ciğerimiz üzerine ilave ediyoruz. Arnavut ciğerinin yanına en iyi sumaklı soğan ve domates yakışır. Soğanları ovalayıp tabağa alıyoruz.
Sonra bir miktar sumak elimize alıp içine ekliyoruz. Sonra tekrardan karıştırıyoruz. Sonra domatesimizi de yine aynı şekilde doğruyoruz. Soğanımızın üzerine bir miktar tuz ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Bir miktar da limon sıkıyoruz. Yemeklerimiz hazırlandı. Şimdi servise geçiyoruz. Bastırıyoruz. Şimdi tavamıza ekliyoruz. Yemeklerde lezzeti kadar sunumu da önemlidir. O yüzden tavamız estetik olmalı. Ciğerlerimizi pilavın yanına hilal şeklinde diziyoruz. Afiyet olsun.